Fenerbahçe ve Türk futbolunun efsane isimlerinden Rıdvan Dilmen Süper Kupa ile ilgili açıklama yaptı. Efsane, Süper Kupa İstanbul Atatürk Stadyumu veya İzmir Atatürk Stadyumu'nda oynanmalı. Açıklamasının tamamında ise evet, kulüpler biraz daha fazla kazanabilir. Hatta İspanya veya İtalya Süper Kupa ve ülkelerinin kupa finallerini Suudi Arabistan'da oynamak için uzun süreli anlaşmalar yaptı. Biz de Kulüpler Birliği ve TFF olarak böyle bir uygulamaya geçebiliriz. Biliyorum, sözlü de olsa Fenerbahçe ve Galatasaray kulüpleri TFF'ye tamam demiş. Ancak tekrar yineliyorum. Bu yıl ekonomik düşünülecek bir yıl değil. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda veya İzmir Atatürk Stadyumu'nda Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finali oynanmalı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılının son günlerinde tarihi bir hikayeyi kaçırmayalım. Hani özledik ya yarı yarıya tribünleri. İşte fırsat. Hatta tüm gelirleri de deprem bölgelerine bağışlansın. Cumhuriyetimizin 100. yılına da bu yakışır dedi. Peki siz Rıdvan Dilmen'e katılıyor musunuz? Süper Kupa Türkiye'de mi oynanmalı yoksa kulüplerin daha iyi bir gelir elde edebileceği başka bir ülkede mi? İşin bizce anlaşılamayan kısmı ise sezon başlamadan hiçbir engel yokken oynatılmaması, Süper Kupa finalinin ertelenmesi, bitmiş sezonun kupasının maçı, yeni sezonun sıkışık fikstürü içinde oynatılması. İşte bu final, bu maç yeni hedefler peşinde koşan takımlarımızı anlamsız telaşenin içine sokuyor. Neden sezon başlamadan oynatılmadı? Tuhaf olan da bu.